Aydın'ın Nazilli ilçesinde kamp yapan 23 yaş altı halter bayan milli takımını ziyaret eden Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, 14 Ekim 2022 tarihinde Arnavutluk'un başkenti Tiran'da yapılacak olan Avrupa Halter Şampiyonası'na katılacak sporculara başarı diledi. İsabeyli Mahallesi'ndeki Nazilli Belediyesi Seyfi Dikyar Kapalı Spor Salonu'nda Nazilli Belediyesi'nin sponsorluğunda Avrupa Halter Şampiyonası'na hazırlanan milli sporcuları ziyaretinde konuşan Başkan Özcan, sporcuları ağırlamaktan dolayı büyük onur duyduğunu belirtti. Sporculara başarı dileyerek her birinden şampiyonluk sözü alan Başkan Özcan, haltercilere bir de müjde verdi. Önümüzdeki yıl uluslararası bir halter şampiyonasını Nazilli'de düzenlemek amacıyla federasyon başkanı ile konuştuğunu ve bu çağrıya olumlu yanıt geldiğini belirtti.
İnşallah Nazilli'den memnun kalmışsınızdır. Bizim için büyük bir onurdu. Nazilli'mizin tanıtımı açısından ve sporcularımızın da gelişimi ve müsabakalara, turnuvaya hazırlanması açısından büyük bir fırsattı. Ben bu fırsatı ve bu onuru hep birlikte Nazilli halkı adına yaşamaktan büyük onur duyuyorum, büyük mutluluk duyuyorum. Zira ilk kez ilçemizde böylesine bir milli takımın ağırlanması söz konusu. Arnavutluk'ta yapılacak olan turnuvada çok büyük bir ihtimalle her bir oyuncumuz bayrağımızı göndere çektirecek, İstiklal Marşımızı söyletecek, bayrağımızı dalgalandıracak. İnşallah her biri de altın madalyayla ülkemize dönecekler ve ülkemizin, milletimizin gururu olacaklar. Ben kendine teşrif ettiklerinden dolayı hem hocalarımıza, hem sporcularımıza, hem de federasyon yetkililerimize, başkanımıza özellikle hasreten çok çok teşekkür ediyorum. Umarız ve diliyoruz ki inşallah uluslararası düzeyde bir turnuvayı Nazilli'mizde gerçekleştirerek bu işi de taçlandırmış oluruz. Nazilli halkı onları büyük bir her zaman olduğu gibi misafirperverlikle, sıcaklıklarıyla, sevecenlikleriyle misafir etmekten büyük onur duyduk, büyük mutluluk duyduk. İnşallah tekrarında turnuvalarla şehrimizde bunu gerçekleştirmeye devam ederiz. Yapılması için bir talebimiz var. Federasyonumuz bu konuda çalışmalarını yürütüyorlar. İnşallah şartlarımız da olgunlaşır. Daha da güzel tesislerde, yani en güzel yerlerimizde ağırlamaya çalışıyoruz, en güzel tesislerimizde ağırlamaya çalışıyoruz ama gönül istiyor ki daha iyisini bütün branşlarda, bütün spor dallarında gerçekleştirerek Nazilli'deki gençlerin önünün açılması, onlara bir önderlik yapılması, bir örneklem sağlanması, onların da sadece hayatın belli şeylerden ibaret olmadığını, sadece ders çalışmak, ders çalışmanın yanı sıra böyle sportif faaliyetlerle de hem kendilerinin gelişimlerini sağlayabileceklerini, hem maddi imkanlarla hayatlarını idame ettirebilecekleri, hem de ülkemizi güzel temsil edebilecekleri branşların oluşmasını sağlamak. Hocam da İsabeyli'de kamp yaparken zannedersem bir iki sporcumuzu tespit etmiş. İnşallah onlar da milli takım düzeyinde ülkemizi temsil ederler ve Nazilli'mizi onurlandırırlar. Federasyon başkanımızla konuştuk. İnşallah Nazilli'de bir uluslararası, değil mi, turnuva yapacağız.
Evet, düşünülüyor.
İnşallah federasyon başkanımız o konuda planlamasını yapacaklar. 2023 yılında İnşallah bir turnuvayı Uluslararası bir turnuvayı Nazilli'de ev sahipliği yapmak istiyoruz.
Naim Süleymanoğlu gibi bir turnuvayı ya da Naim Süleymanoğlu'nu önümüzdeki senelerde burada yapmak istediklerimizi söylemişlerdi. Aynı zamanda bilmiyoruz tabii ki kamp yaparlar mı yapmazlar mı ama tabii ki öncelikle çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Yani büyük bir külfet aslında federasyonumuz, belediyemize.
Estağfurullah. Bizim için memnuniyet.
Yalnız en büyük sıkıntımız biz hala bir salon bulamadık. Sağ olsun başkanım,
Muhtarım.
muhtarım halletmeye çalışıyor. Çünkü buradaki çocuklar kaldılar.
Burada bir uygun bir depo gibi bir şey bulabilirsek temiz.
Yani hiçbir şekilde bulamadık.
Orada bile yapabiliriz diyor hocam.
Yani işte birkaç alan baktık. Orada da diğer yani Nazilli'nin en büyük eksikliklerinden bir tanesi tesis ve tesisleşme eksikliği.
Sıkıntı var. Evet, evet.
Zamanında döneminde yapılan tesisler evet zaman içinde yeterliymiş ama şu an itibariyle daha büyük komplekslerin yapılması, daha büyük alanların yapılması gerekiyor.
Yetersiz kaldı.
İşte stadyumundan tutun kapalı spor alanlarının, açık spor alanlarının yenilerinin yapılması lazım. Atletizm alanında mesela hiçbir çalışmamız var.
Aynen.
Yetenekli gençlerimiz olsa da onları taşıyabileceğimiz bir yer yok. İnşallah onları da hep birlikte Allah nasip eder de il olursak o
İl olursak Allah'ın izniyle.
Ocak'ta öyle bir duyum aldık Sayın Başkanım yukarıdan.
zaman evet.
İnşallah Ocak'ta yapılacak deniyor.
Ocak'ta olacağız inşallah.
İnşallah hep beraber dua ediyoruz şu anda.
İl olduğumuz takdirde Aydın'ın diğer yerlerine yatırımların çoğu gitmek durumunda kalıyor.
Maalesef.
İl olduğumuzda inşallah Nazilli çevresiyle, hinterlandıyla birlikte gerçekten çok sporcu yetiştiriyor.
Evet, İnşallah Nazilli'mize gelecek.
Futbolundan tutun her branşında 23 tane branşta faaliyet gösteriyoruz. İnanılmaz güzel işler çıkartıyoruz. Ama işte birazcık ödenekler konusunda ve yatırımlar konusunda noksanlığımız var.
Evet. Biraz sıkıntı.
İl olduğumuz takdirde devletimizden gelecek büyük maddi katkıyla biz uçarız.
İnşallah. Nazilli uçar inşallah o zaman.
Hep birlikte uçuruz inşallah.
Yani biz özellikle çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu kadar çok belediye başkanı bizi ziyaret etmemişti. Herhalde bu ilk böyle bir şey. Çünkü sık sık geldiniz, yemek yediniz.
Yemekte yedik değil mi? <laughs>
Evet, beraber bir şeyler paylaştık. Ve bizim için çok büyük bir onurdu. Çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız da inşallah madalyalarla dönüp sizleri bizleri onurlandıracaklar.
Hep birlikte bekliyorum madalyalarla. Nazilli'de hocam ayarlasın.
İnşallah geleceğiz.
Başarılar diliyorum.
Evet.